Hepinize merhaba arkadaşlar. Eyvadasınız C S G O'ya hepimizi ilgilendiren çok önemli bir güncelleme geldi. Artık e, drop sistemi tamamen değişti arkadaşlar. Oyunda A F K bırakarak drop düşürmek diye bir şey yok. Bundan sonra kasa droplarımız haftalık level atlamalarımıza göre gelecek. Her levelde bir tane kasa mı olur artık onu bilmiyoruz. Kesinlikle bir bilgilendirme yok. E, sadece level atlamamıza göre kasa droplarının düşeceği söyleniyor. Ve artık A F K bırakarak, yani burada gördüğünüz üzere A F K bırakarak oyunda bekleyerek hiçbir şey yapmayarak kasa düşürmek artık tarihe karışıyor. Bunun dışında Counter-Strike iki beta sürecine yeni oyuncular dahil edildi. E, ayrıyetten ufak tefek değişiklikler mevcut. Burada önemli olan şey artık A F K serverları, kasa düşürme serverları tarihe karışıyor arkadaşlar. Keza oyunda bekleyerek artık kasa düşüremeyeceğiz. Level atlamalarımıza göre kasa düşürebileceğiz. Burada <laughs> Case Grinder arkadaşların gözü yaşlı. Artık yüz tane hesaptan aynı anda kasa düşüremeyecekler. Keza X P kasmaları gerekiyor. X P kasmadan kasa düşürmek artık e, yok. Bence güzel bir update. Öyle ölüm serverları full A F K insanlarla dolu oluyordu. İyi olmuş. Herkese hayırlı olsun. Bunun dışında Counter-Strike iki betası düşen arkadaşlarımız varsa eğer Discord'dan benimle iletişime geçerse çok memnun kalırım. Yayınlarımızda Counter-Strike iki oynamak istiyoruz. Kendilerine tabii ki de ufak da bir güzelliğimiz olacaktır. Hesaplarını ödünç almamız karşılığında. Cumartesi akşamı da keza bir canlı yayınımız olacak. Envanter inceliyoruz, skin inceliyoruz. Sizleri de bekliyoruz. Eyva'dan bu kadardı. İyi eğlenceler, iyi oyunlar.